Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Tomi. Arkadaşlar bugün Kaan'la birlikte var ya, o kadar fazla TNT deneyeceğiz ki arkadaşlar. TNT deneyeceğiz, ondan sonra ise TNT dünyasını patlatacağız arkadaşlar. Siz de videoya geçmeden önce arkadaşlar şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Vallahi Kaan da oyuna gelmedi, o kadar korkuyor ki.
Yok abi ben gelmem bu sefer oyunuma ya. Gelmem ben bu sefer.
Tamam abi, sen gelme bakalım. Sen bu sefer gelme Kaan vallahi. Ben de böyle buradaki TNT'leri deneyeceğim arkadaşlar. Şuna baksanıza, burada normal TNT'ler var. Burada ondan sonra tanrı TNT'leri var. Ondan sonra bir garip bir TNT'ler var arkadaşlar. Oyunumuz çökene kadar sonra Dynamite var arkadaşlar. Dynamite diyor. Bakın baksanız arkadaşlar ya böyle. Vallahi sonrasında bunlardan var böyle baya baya bir şey var arkadaşlar. Yani bunlar normal TNT oluyor şöyle. 1000 tane bu cobblestone TNT diyor. Şunları dinleyelim arkadaşlar ilk öncelikle. Diğer ilk baştaki TNT'leri denemeyeceğim çünkü bunlar hani normal bir tane TNT ise 50 tane TNT patlatıyor gibi bir şey arkadaşlar. Yani bunlar bayağı gereksiz. Bu bakalım cobblestone TNT bu ev yapacak arkadaşlar. İzleyin bakalım şimdi. Ve bildiğiniz TNT ev yapıyor abicim.
Abi bu nasıl bir şey? Gerçekten ev yaptı.
Aynen öyle arkadaşlar, yani aynen öyle kan. Böyle bak, bu da normal tahtadan şimdi ev yapacağız da biraz yakın patlattım, bu bir sefer olmayabilir arkadaşlar. Bakın buna böyle içim içi dizaynı şekilde yaptı vallahi, mükemmel oldu. Durun bakalım içinde eşya var mı arkadaşlar, ona merak ettim şu an. Bakalım bunun içinde eşya yok. Neyse bakalım o zaman. Ondan sonrasında bu arkadaşlar böyle bir şey. Bakın bu da bu ne? Aa bir dakika, bu farklıymış. Bu birlikte ne var arkadaşlar? Tuğladan abi bu direkt aşağı maden mi kazıyor? Aşağı dümdüz indi arkadaşlar. Aynen aşağı dümdüz indi bu. Bu da arkadaşlar böyle aynı bunun gibi sanırım ama daha da büyüğünü yapacak gibi düşünüyorum.
Bence de daha büyüğünü yapar abi.
Bak arkadaşlar demiştim zaten, daha büyüğünü yaptı harbi yani. Bu neymiş böyle, bu garip bir şeymiş vallahi. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Şöyle garip garip TNT'ler var arkadaşlar. Oo bu bayağı büyük patladı. Bakalım bu neymiş arkadaşlar, bu ada TNT'si ne alaka be? Ada mı yapacak şimdi bu?
Bence ada yapar gibi.
Bence de ada yapacak. Bir dakika ya. Oha arkadaşlar, yukarıya ada yaptı. Direkt yukarıya yaptı.
Abi bu ne böyle? Gerçekten ada yaptı bu.
Vallahi öyle ya. Bu ne garip bir şey. İçinde ev mev de var arkadaşlar bunun, hatta o derece yani. Harbi garipti arkadaşlar bize. Bu çok garipti yani. Bu neymiş bakalım. Bu da arkadaşlar. Aa hayır ya. Bu deniz olacak arkadaşlar etraf.
Olmaz abi olmaz.
Olacak vallahi Kaan, olacak vallahi. Şuna bakın, şuna bakın arkadaşlar. Her yeri deniz yaptık vallahi. Şöyle yukarıdan iniyor arkadaşlar böyle. Ne kadar garip oldu ya. Burası çok garip oldu. Bunlar böyleydi arkadaşlar. Ondan sonrasında şunlardan deneyelim bakalım şimdi. Böyle hatta hepsini denemek istemiyorum aslında. Çoğunu biliyoruz arkadaşlar zaten. Eğer önceki videoyu izlemediyseniz arkadaşlar şu an kartlar kısmına çıktı arkadaşlar sağ yukarıdan. Oradaki kartlar kısmına tıklayarak arkadaşlar diğer TNT videomuzu izleyebilirsiniz abicim. Hoppala. Oo bak bunu zaten biliyoruz arkadaşlar videodan. Bak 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 bak, bak ne değişik patlayacak.
Abi bu ne böyle? Bu çok değişikmiş.
Evet öyle abicim, bu çok değişik. Tabii ki de çok değişik de. Bak bunlar biraz geç patlıyor. Böyle patlıyor da. Aa gazlar falan ortaya çıktı. Bir dakika arkadaşlar, şunu şöyle hoppala tamamdır. Vallahi gitti arkadaşlar şimdi. Hop şimdi şuradan arkadaşlar şöyle bunu koyalım. Bakalım bu da kar TNT'si diyor. Bu da buz diyor arkadaşlar. Şimdi buzu da patlatalım. Bakın kar böyle kar yaptı. Buz böyle yapıyor arkadaşlar. Vaporize ne yapacak bakalım. Buz etrafı buz yapıyor klasik. Bu ne yapıyormuş? Bu da garip bir şeymiş arkadaşlar. Oo bu ne ya böyle?
Etraf niye bu kadar siyah? Garip valla. Bu ne yapacak arkadaşlar? Direkt gelecek mi acaba? Yer çekimi aynen arkadaşlar. Yer çekimi direkt yukarıya atıyor vallahi çekti. Allah'tan bizi yukarı çekmiyor arkadaşlar yani. Şimdi şöyle deneyelim bunu.
Abi bu ne, bu uçuyor.
Evet arkadaşlar, bu da havada patlıyor. Oo, bu bayağı büyük bir şey. Bu harbi bayağı büyük bir şeymiş arkadaşlar. Birazcık şurada açılalım bakalım. Vallahi bunlar da bence bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi daha farklı TNT'leri denemek istiyorum. Nükleer TNT'yi deneyelim arkadaşlar. Farming TNT'yi deneyelim. Rainbow TNT'yi deneyelim. Bunu deneyelim ve bunu deneyelim arkadaşlar. Diğerlerini denemeyelim. Hatta şurada bir tane soru işareti görüyorum. Lucky TNT diyor. Bunu deneyelim. Nükleer TNT inşallah oyunumuzu çökertmez arkadaşlar. Bir dakika, <laughs> yanlış yaktım abicim. Umarım çökertmez yani.
Çökertmez abi, çökertmez.
Umarım yani, umarım çökertmesinden korkuyorum çünkü bayağı. Umarım çökertmez arkadaşlar. Sağlık olsun çökertirse de yani. Bakalım patlatsın bu sefer. Aa abicim, nükleer TNT gerçekten böyleymiş arkadaşlar. Etraf sarı sarı oldu. Şuna baksanız arkadaşlar. Hayır, ben de etkisinde kaldım. 2 dakikalık diyor abi. Bu ne ya? Bu ne ya? Hemen şunu arkadaşlar. Hemen sütümüzü alalım şöyle. Tamamdır vallahi sütümüzü aldık da şunu içelim arkadaşlar, kurtulalım şundan. Bu ne böyle? Ha, tamamdır, Allah Allah. Garipmiş vallahi bu. Farming TNT arkadaşlar farm tarzı bir şey yapacak sanırım.
Bence farm tarzı bir şey yapay abi bu.
Bence de bana öyle geldi ve evet arkadaşlar, bu çok işe yarayan bir şey aslında. Bu da renkli ateş mateş bir şeyler diyor arkadaşlar. Baksanıza patlattık. Oha, bu çok güzelmiş.
Evet abi, en güzeli buymuş.
Evet vallahi arkadaşlar, harbi en güzeli buymuş. Tünel TNT'si diyor arkadaşlar. Bunu deneyelim. Bir de şu arkadaşlar Christmas TNT var. Vallahi Christmas TNT'yi çok merak ettim. Bu da patlasın, böyle tünel açıyor arkadaşlar direkt. Christmas TNT nasıl bir şeymiş bakalım arkadaşlar şimdi Christmas TNT'ye. Etrafı böyle ağaçlarla böyle kaplayacak arkadaşlar, sanırım çam ağaçlarıyla. Bakalım. Aa, hiç düşündüğüm gibi olmadı arkadaşlar. Vallahi hiç düşündüğüm gibi olmadı. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Bu ne?
Kaç abi kaç.
Kaçıyorum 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 abicim, kaçıyorum valla. Bu hiç düşündüğüm gibi olmadı arkadaşlar. Lucky TNT diyor. Aa, bu direkt rastgele yapıyor. Bu sefer ev yapıyor arkadaşlar. Bu da böyle şimdi ev yapacak. Aynen öyle arkadaşlar. Bu da evle ev yapıyor. Sıra arkadaşlar God TNT diyor arkadaşlar. Oha arkadaşlar, yıldırım felaket falan filan diyor. Lucky Cut diyor. Bu da yok, bir dakika. Şanslı olmasın bakalım. Aa, sınavı alalım arkadaşlar. Şunu alalım ondan sonra. Hoppala bir dakika, şunu aldık, tamamdır. Bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık arkadaşlar. Şu an var ya, seç beğen al yapıyoruz. Oo, bu Firestorm'da garipmiş valla. Tamamdır arkadaşlar, şimdi Snowstorm diyor. Bakalım bu daha büyük bir şey mi yapacak? Aynen böyle etrafa kar topları atıyor.
Abi bence bunlar daha eğlenceli gibi bak böyle.
Evet abicim, katmaz bir şeyler diyor zaten, daha eğlenceli ve daha da büyük. Arkadaşlar etraf direkt buzda yaptı be, İnanamıyorum valla. Bu da bayağı iyiymiş valla, tamamdır. Bize hala diyor like atmadınız diyor, like atın arkadaşlar. Bu arkadaşlar felaket izleyin arkadaşlar. Şimdi var ya böyle global disaster diyor arkadaşlar. Böyle değişik bir şey, bakalım şöyle. Hadi bakalım patlayacak. Hadi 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 hadi. Bu niye bu kadar bekletti be? Bir ooo, anladım şimdi. Bak şurada end portalı varmış arkadaşlar. Nether portalı varmış. Valla bu da bayağı büyük patlattı. Bakalım arkadaşlar, bir de şöyle bir şey varmış. Bu garip bir şey böyle ev mi falan, daha büyük mü ev yapıyor acaba? Anlamadım ben bunu vallahi. Patlasın öyle anlarız. Evet arkadaşlar, daha büyük ev yapıyor. Çift katlı ev yapıyor. Böyle gördüğünüz gibi balkonlu balkonlu ev yapıyor. Yani bu da Midas TNT diyor arkadaşlar. Midas TNT'yi deneyelim bakalım.
Bence de bir deneyelim abi, bakalım hemen ona.
Bakalım abicim bakalım.
Oo arkadaşlar her şey altın oluyor etrafındaki. Ve ondan sonra Midas dokunması diyor. Yani dokunduğum her şeyde altın oluyor. Evet arkadaşlar, Midas, evet Midas arkadaşlar altını çok seviyor bildiğiniz üzere arkadaşlar. Hoppala, ondan geliyor bu isim. Şimdi anladım. Baktığım her yer mi oluyor? Baktığım her yer oluyor. Dokunduğum her yer sanırım. O dokunduğum her yerde oluyor arkadaşlar. Aynen aynen aynen. Her yer oluyor arkadaşlar şu an böyle. Neyse biz bir sütümüzü içelim abicim. Hayır. <laughs> Sütü içemiyorum ki. Otomatik şey oluyor arkadaşlar. Alıyor direkt elimden. Bak bak bak. Dokundum. Bak arkadaşlar. Ulan ulan bak hayır. <laughs> Arkadaşlar hayır ya. Of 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 kaldık böyle. Vallahi sonunda arkadaşlar efekt geçti yani. Sıra arkadaşlar şundayız değil. Revelating diye bir şey diyor arkadaşlar. Bakalım bunu uçuyor kaçıyor bir şeyler yapıyor.
Abi vallahi ne güzel altın olmuştun ya. Abi ok fırlatıyor.
Vallahi onun gibi bir şey arkadaşlar etrafa atıyor şimdi. Sonra daha fazla atmaya başladı. Daha fazla atıyor şu an. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Aa hayır arkadaşlar bu bayağı fena bir şey. Şu altın yerine bakar mısınız? İnanılmaz oldu vallahi. Neyse bakalım uzaklaşalım biraz. Vallahi arkadaşlar orası felaket oldu. Uzaklaştım oradan ya. Allah Allah. Bu ne bakalım şimdi bunu deneyelim arkadaşlar. Bu da böyle garip ağaçlı maaşlı bir şeymiş yani. Bu da patlasın şimdi.
Abi bu ne abi, ne oluyor?
Aa arkadaşlar bu ne lan, bu ne bu ne bu ne arkadaşlar deprem sanırım, anlamadım vallahi ben bunu anlamadım arkadaşlar. Ekranım gidiyor, ekranım gidiyor. Bu ne abicim, ne zaman düzelecek acaba? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar. Aa tamam düzeldi. Bu ne ya böyle inanılmazmış bu, harbi inanılmazmış arkadaşlar, ben bunu çok sevdim vallahi. Neyse şimdi arkadaşlar, o sıcaklık diyor arkadaşlar. O aynen abim böyle bir şey yani. Şimdi her yere burayı, hayır arkadaşlar hayır hayır, oyunu çökertmesin, bu ne? Şimdi nereye gidersem öyle mi olacak? Vallahi arkadaşlar kötü oldu bu çok kötü oldu vallahi, ben bunu hiç sevmedim. Firestorm diyor arkadaşlar. Bu da muhtemelen her yere ateş falan saçacak böyle ateşli ateşli, bu da bunun gibi patlayacak gibime geliyor.
Bence patlar abi, aynı onun gibi patlar bu da.
Bence de böyle patlayacak gibi. Aynen arkadaşlar. Vallahi onun gibi patladı. Daha da büyük patladı hatta. Neyse bakalım şimdi hangisine ya TNT'lere baktık. Şimdi arkadaşlar Doomsday TNT diyor. Supernova diyor. Steve Firework diyor. Fla TNT alalım. Fla alalım. Arkadaşlar siz eğer hepsini dememizi istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Yorumlar kısmına abi hepsini dene yazın. Ve arkadaşlar 10.000 TNT arkadaşlar. 10.000 TNT var ya. Bu bildiğiniz bir koysak 10 tane TNT, 10.000 tane TNT patlıyor arkadaşlar. Bu aşırı korkutucuymuş.
Abi 10.000 tane TNT sakın patlatma.
Yok abicim niye patlatayım 10.000 tane TNT, Allah Allah. Akıl fikir almaz yani var ya. Ya arkadaşlar şimdi bunu patlatalım. Bu neymiş? Süpernova'ydı arkadaşlar bu. Bakalım yine böyle ateşli ateşli bir şeyler oluyor arkadaşlar buna valla. Hadi bakalım arkadaşlar, kara delik oluşturacak muhtemelen. Öyle bir şey bekliyorum da. Aa, kaldı valla orada hiçbir şey de olmadı.
A few moments later.
Arkadaşlar oyunu bir kendine geldi ve etraf böyle oldu. Hani muhtemelen süpernova yaptı diye düşünüyorum ben bunu açıkçası. Şu etrafa bakar mısınız? Hani o kadar büyük bir şey yaptı ki içinden geçti ki şuna bakın arkadaşlar. Harbi fena patlattı bu süpernova, çok korkutucu bir şeymiş. Vallahi bakın iki tane TNT kalmış arkadaşlar burada. Şimdi diğerlerini deneyelim vallahi. Oyunumuz çökmedi neyse ki. Vallahi evet arkadaşlar şimdi normal şehirli yerler yapacağız. Aa bu ne bu ne bu ne bu ne? Allah oyun niye bir anda kastı be?
Abi bu ne ya, var ya oyun ya çöküyor kendi kendine.
Vallahi öyle abicim. Oyun kendi kendine çöküyor vallahi. Şehir şey ateş mateş bir şeyler diyordu da. Bu neydi? Aa bu daha da fena yapıyor arkadaşlar muhtemelen etrafı. Aynen. Bunu dümdüz yaptı arkadaşlar. Dümdüz bildiğin köylüler möylüler var. Aa köylülerin de şey gitti. Sağa sola bakıyorlar arkadaşlar. Havaya bakıyor köylü.
O
Abi ne oldu la böyle Allah Allah. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar köylüler biraz korkmuş gibi. Neyse şu Illuminati'yi deneyelim arkadaşlar. Şimdi bakalım biz de. Illuminati nasıl olacakmış? Vallahi arkadaşlar patlıyor şimdi. Illuminati patlıyor. Bak bu ne ya? Bir dakika, oyun yine gitti abicim. Daha fazla patlıyor arkadaşlar. Sürekli patlama da değişik patlamalar yok abicim. Normal patlıyor. Bunlar ne? Aa, demek ki bunun arkadaşlar evleri bunlar. Böyle dümdüz bir yere bildiğin ev yaptı kendi kendine. Anladım anladım abicim. Şimdi anladım. Ayatır TNT diyor. Bakalım bunu patlatalım. Bu neymiş? Bu da böyle ada tarzı bir şey yapacak sanırım. Ada daha büyük oluyor.
Evet abi, bence hadi daha büyük olacak gibi. Şuna baksana, garip bir şey var ve üstünde parlıyor.
Evet vallahi arkadaşlar bunu ben merak ettim. Bunu ben bayağı merak ettim arkadaşlar hatta da. Bir dakika ne oldu şimdi? Anlamadım vallahi. Oo, oyunum arkadaşlar yukarıya ada yaptı. Vallahi aşırı merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum arkadaşlar şu an yukarıdaki adayı. Vallahi yukarıya da böyle bir ada yaptı arkadaşlar. Tamamdır, bu da daha büyükmüş. Custom Firework diyor arkadaşlar. Bu nasıl bir şeymiş acaba? Patlattı, etrafa patladı. Ha, bu arkadaşlar nereye koyarsınız ona göre patlıyor gibi bir şey arkadaşlar yani. Anladım anladım abicim. Bunu denedik, bunu denedik arkadaşlar. Dur, bunu denemiş miydik? Evet arkadaşlar bu oyunu çökertmişti zaten. İki tane şey oyunumuzu çökertti. Dur bir bakalım bu neydi arkadaşlar? Vallahi lavın yanında yanlışlıkla patlattık ama neyse yani sağlık olsun. Patlasın bakalım bu nasıl patlayacakmış.
Bence bu da güzel patlayacak gibime geldi.
Vallahi geç patlayanlar arkadaşlar zaten felaket patlıyor abicim. Bunlar felaket patlıyor. Vallahi arkadaşlar patlamıyor ki bu, kaldı böyle. Patlamıyor vallahi. Neyse arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. Oyunum çöktü yine vallahi. Sağda solda iki öncelikle arkadaşlar. Onlara tıklamayı unutmayın. Tıklasınız da tıkla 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 tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sağda solda çıkan ne tıklamayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, tıklayın, sizi çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyoruz vallahi 4000 kişilik Tomi ailesi olduk arkadaşlar. Siz de hala ailemize katılmalısınız arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve videoyu beğenin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sağda solda çıkan ne tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.